Günlerden on altı Şubat Cuma, bir bakalım bizi neler bekliyormuş. Ay Boğa burcunun son demlerinde Uranüs'ten çıktı artık ama o kavuşum enerjisini yaşıyor. Peki bize neler getirir veya nelere dikkat etmemiz gerekecek hemen anlatmak istiyorum. Boğa burcunun son demlerinde olduğunda bizlere para ve ilişkiler ve konfor alanımızla ilgili önemli gündemlerin farkındalıkları günüm önümüze getirecektir. Bugünlerde ilişkilerini gözden geçiriyor olabilirsin ve elle tutulur, gözle görülür bir şeyler yaşamak ve güzel bir şey yaşamak istiyor olabilirsin ama bunu kontrollü yaşamak istiyor olabilirsin. Uranüs'ten çıkarken bunu söyletirken bu şöyle yaptıracak. Bazı şeylerle yüzleşiyorsun, şaşırıyorsun. Emm, öyle de olmasını istiyorsun ama şöyle de olmasını istiyorsun dediğin bazı durumlar sana yaşatabilir. Bu aynı zamanda sadece ilişkiler değil, işin ve para kazandığın alanı gösterdiği için işin, para kaynakların ve konfor alanını, güven alanını sağlayan durumlarla yüzleşmek anlamına gelmektedir. Bugünlerde böyle bir şeyleri tadilattan geçirmek, evini, bulunduğun konfor alanını, işini, ilişkilerinle alakalı bir şeyleri tadilattan geçirmekle alakalı bir durum söz konusu olabilir. Ama çok güzel olacak çünkü farkındalığı yüksek olan insanlar için var olan bir şeyi her hal ne olursa olsun güzelleştireceğini göstermektedir. Şimdi karşıdan bir, eee, asteroidle sert açıya giriyor ve bu sert açıda şöyle bir gündem veriyor. Bir şeyin tekrar başa sarılması, sert açı olduğu için aslında böyle bir şey istemiyorsun. Bu şekilde başa sarılmasını istemiyorsun ya da tekrar başa sarılmasını istemiyorsun ya da aynı şeyleri tekrar yaşamak istemiyorsun. Sanki böyle, emm, kendi, eee, konfor alanının bozulacağını düşünüyor olabilirsin ama bir şekilde Venüs'ten gelen o güzel açıyla daha kontrollü, daha bilinçli, daha farkındalıklı ve daha, emm, işine yarar ölçüde ilerlediğini, ilerlemeye çalıştığında ve bunu kolaylıkla yapabileceğini, çünkü açılar çok güzel, bunu kolaylıkla da yapabileceğini göstermektedir bu durum. Lütfen bugünlerde ne seni yoruyorsa aslında belki de olaya yorucu açıdan bakan sen olabilir misin? Bence güzel bir şekilde o konunun üstesinden gelebileceksin gibi görünüyor. Şimdi bu süreçte, eee, başka nelerimiz var bakalım. Balık temasından güzel bir açımız var. Bu da Neptün'le güzel bir açıya girmesi, hayal ettiğin bir şeylere sahip olmak gibi. Neptün'ün işte inziva, meditasyon, dua, ritüeller gibi bir gündemi vardır ve bunlarla alakalı güzel, emm, eee, bir şeyler sunacaktır. Mesela altmışlık açı ve o, eee, on, on ikinci ev enerjisi vardır. Yani bir şeyin kabulü, bir dileklerin kabulü gibi, bir şeyin huzura ermesi gibi bir durum olacak. Aslında Cuma o kadar kıymetli ve güzel ki, emm, Bunu yapabileceğini düşünüyorum ben. Şimdi sağlıkla ilgili durumlar söz konusu olabilir. İşte bir randevu oluşturmak, bir yere gitmek, sağlığınla ilgilenmek veya ruh sağlığınla ilgilenmekle ilgili gündemlerin olacak. Birazcık da rutin düzenine dikkat edeceksin. Rutin hayatında ne yapman gerektiğini, bundan sonra ben günlerimi şöyle geçirmek ya da şöyle yaşamak ya da şöyle planlamak istiyorum dediğin bir şeyler olacak ve bunu çok başarabileceğin bir gün olacağını bilmeni istiyorum. Birazcık arkada dönen dolaplar veya olayların arka planda yaşatılan duygu durumlarını netleştirmek adına girişimlerde bulunacaksın ve bunu da çok güzel başaracaksın. Bunu da bilmeni istiyorum. Şimdi nafaka, miras, tazminat gibi, vergi, banka, kredi gibi, kredi kartları gibi, işte banka kartları gibi gündemler söz konusu olabilir ama çok, hani böyle ihtiyacın varsa yap-, yapabileceğini ve bunun, ııı, olanaklarının önüne geleceğini ve çok bilinçli olarak değerlendirdiğin bir süreç olacağını bilmeni istiyorum. Şimdi, eğitimlerle ilgili konular önüne gelebilir veya eğitimlere karşı farkındalıklar veya e, çok özür diliyorum, sazan gibi atlamak enerjisi olmayan bir gün olacak. Yani sanki bir şeyler önüne gelecek, bir şeyler ayağına serilen bir gün olacak. İşinde, ilişkinde, e, para kaynaklarında, eğitimlerde, rutin hayatında gün içerisinde önemli, arzu ettiğin bir şeyin tekrar önüne gelmesini yaşayacaksın. Ama birazcık böyle e, iç, ister istemez acabaların, tedirginliklerin olacak ve sen olaya farkındalıklı yaklaşarak olayı çözeceğini bilmeni istiyorum. Ve bu konuda Neptün'ün güzel açılarında genelde yardımlaşmak, destek almak teması vardır. Dolayısıyla bugünlerde aldığın destekler, yardımlaşmalar sana çok iyi gelecek, ruhuna iyi geleceğini bilmeni istiyorum. Peki, hemen şuradan çevirelim bakalım. Bu arada size çok güzel bir haberim var. Ee, yirmi dört Şubat'ta, yani haftaya cumartesi akşamı yirmi birde online, e, olarak Dolunay Şifa Atölyesi düzenlenecek. Her ay bir Dolunay Atölyesi düzenliyorum ve Şubat ayının da atölyesi geliyor. Yani iki bin yirmi dört yılının ilk Dolunayı, e, çok özür dilerim, iki bin yirmi dört yılının ilk Dolunay Atölyesi geliyor. E, bir saat süren bu şifa atölyesinde sen de yerini alabilirsin. Dolunay'a özel yapılıyor olduğu için o akşam Dolunay'la alakalı olumlamalarımız, kodlamalarımız, Esma-ül Hüsna çalışmamız, nefes çalışmamız olacak ve Reiki şifa çalışmamız olacak. Sen de bu güzel gecede yerini almak istiyorsan açıklamalar kısmında detaylı bilgi alabilirsin. Hadi bakalım, haritayı çeviriyorum ve neler söyleyeceğim bir bakalım. Bu açıdan baktığım zaman Ee, biraz böyle erille dişilin sürtüşmeleri, zorlanmaları, e, güneş e, kovada, ay boğada, e, ikisi de sabit. İkisi de aslında böyle arzu ettiği hedef doğrultusunda düzenini korumak istiyor. Eee, Güneş Kova'da olduğu için biraz daha eril enerjinin daha böyle özgür, daha böyle bağımsız, daha böyle kendi çapında geleceği olan bir, eee, hani dostça, güzelce ilerlemek istediği. Emm, Ay Boğa'da olduğu için dişil enerjinin de biraz daha böyle elle tutulur, gözle görülür, ilişkiyi yaşadığımı hissetmek ve hissettirilmek istiyorum dediği, eee, bir böyle destek, güven almak istediği bir kavram var ve açısı sert olduğu için sanki bu, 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 bu durum, eee, sürtüşmelere veya böyle, ımm, kendi aralarında birbirlerini iten enerjilere sebep olabilir. Tavsiyem şu, tabii ki benim haddim değil ama nacizane, eee, birbirinize, eee, artı bir şeyler sunmak, birbirinize destek atmak, birbirinizin hayatında bir şeyler ikram edebildiğiniz bir hikayeyi sunmaya çalışın ve almaya çalışın. Onun dışında su akar yolunu bulur. Belki başka insanlar, belki var olan hikaye bir şekilde hal olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle sert açılar olduğunda benim, e, biliyorsunuz, e, sıkı takipçilerim, e, ilişki koçluğu yaptığımı çok iyi biliyorlar. Hani ben çok in-, üzülüyorum böyle üzücü hikayeler olduğunda. O yüzden incinmenizi istemiyorum. Böyle sert açılar geldiğinde de bu yorumumu yapmayı, e, düşündüm. Lütfen, e, umarım, e, sınırınıza girmemişimdir. Şimdi hemen şöyle baktığım zaman bir yükseliş yaşanılacağını gösteriyor. Önemli bir yükselişler yaşanacak bir konu karşısında ama sakın egoya kapılma diyor. Egoya kapılarak bunu yaptım, bunu yaptım, bunu da yapmak istiyorum dersen çakılırsın diyor. Lütfen aldığın başarıyı orada bırakmaya çalış. Çünkü başka zaman istediğin kadar yüksel ama Cuma'nın başarısı limitli olacak diyor. Bir şeyi aldın, bekle, abartma diyor. Demek ki abartılan her şeyde tepetakla olunan bir gün yaşanacak. O halde bu videoyu dinliyor olmanın avantajını yaşat kendine, ne dersin? Bir beğeni almak isterim ve henüz kanalımıza abone olmayan dostlarım için destek amaçlı bir abone ol butonu tıklarsanız bana güzel bir destek atmış olursunuz. Umuyorum Ay Boğa'nın son demlerindeyken elle tutulur, gözle görülür, farkındalığı yüksek, çok güzel günler geçirdiğin hayatın olur. Aldım, kabul ettim yazan tüm dostlarıma bu pozitif hisler yüklensin. Öpüyorum seni, bay bay.